Tamam dostlar bugün araba çalma oyunu oynayırıq ve burada gördüğünüz gibi en özel maşından burada durup gördüğünüz gibi zirve efsane bir maşının mobil çağızı en güçlü 1 milyonluk tüm maşınlar var ve deyip takıcam Adamlar ben maşın istedim Ver de bir iki tanesin Ne olacak? Ümit çevirdin. Ümit, Ümit. Çevirende Ümit bir yer bıraktı, başı yaxşı geceler. <laughs> Nasıl Gelirdi Pul geldi. Yoksa çizgi olmadı <laughs> <laughs> var. Ha, var. Al, Ol, almak Ben değersiz verdim. Aha altı tane. Bunu diyor. da ver. Altı tane de olabiliriz. Amitik. Amitik. Amitik ne saniye efsane bir tane. Bu bir Efsane, efsane. Ben geldi. Tıkcaydı. Alamam, ne zaman Sık dolu. Oğlum dondu. Sık O beni çalsınlar. Ay, gel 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 gel. Olsunlar. Çaldılar anlamadım. Pıra alın sen. Çalmadılar. Adam ben için yeni Gel Adam vurdu. Kimse vurdu <laughs> Şans. Şans. Ben tabi bir tane maşın almıştım. Geldi, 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 oha. Evin evet, adam, adam, adam yapışık bende. Çıkmasın mı? Haradasın sen? Ha. Köyü. Arkadaşlar açtı. Oha, haçak. Burada. Sürü. Dondurdum. Tokatlayak. Şuradan. Ümit tamam Başını döndürün. sağ götürsün. Aha bu da ən çox oğurlayan desən, desə ən zənginlər var desən. O oturum. Hə, başa gələ bilərəm. Biz kasalım növbəti razı. Ən yox çıxıb maşını çıxaram. Sən çal, mən də, yəni. E, və burda mobil çıxası var. Hə, bəndə. Hə, babam 2 dənə var, var hətta. Biri üstdə, biri altdadır.

bir balık o ay mı varcın bir tip çizel ce bir çizelsin almanda bir tip çizelci ne oldu reyb tak ne oldu ne sen ne oldu bas ne sen beziyor. ne, oldu, ne, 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 ne oldu, sen Sen de ben de sana bırakarsan sen Sen benden başka her şeyi götürebilirsin istediğini. Tutsuzdur. <laughs> bu kadar değil Ama bir tane takat bana sizin sla təyin edim sla İnternetdənca oğurlu bir dənə silahla bir maça çalışacağam. Mənim bizdən ki sadə pulum 55 minə çıxdı. Məndə Avtomobil oğurlar. Məsələncə indi mən səndən maşın oğurlasam, e, maşın oğurlu cəll. Onda 15 milyon milyarım var ya, milyar. Mobil cihazın 15 dənə ala bilərəm. 100 minə 100 sənin 300 milyar Nə mə? 420. Baxayım. Milyon, əmət milyon, əmət milyarddır, əmət milyard. Al bax. Bu, bu. Bir milyon, bir milyon yox, milyard, milyard, milyard. Cəmə də saxnağının bir dənə. Qazancın var. Necə məndən bir dənə maşın oğlana dənə eləyəcək. Yox. Cəmisən çə? Bu dənə soyulma zamanı. Nəsə. Ən kiçiyi Mən başa düşmədim oğulçuğa. Bu piç qanayib qatmaq istəyirsənsə mən gəl leyb at. Həmiş, aslıbə, aslıbə. Məl, həm istə. Mudriya bir də atmaq istəyirsən, həm ikinci qata çıxalandı məncəlləm. Məncə leyb atmağa çıxmalıyam. Tamam, mən birinci şur yönüm aldım. Leyb at. Atmaq istəyirsən? Yaxı çat. Gəl sən məndən. Ümit her ihtimal karşısında şiir o an Tek üzülürse. Lanmoldini Nasıl? Lanmoldini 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 Dini, dini din yok. Sağda. Sağda yok, kaşar lini. bir daha geçirdi onun bir maşın onun Ümit kapı açıldı. Ee, Bu da zaman maşına var. E. Ne yedi mi alpandı? Ben, koy, ben bile bile alpandıram sakin ol. başa çıktın yoktu. Yoksa ben alırım başa çıktım. bir Ben taraf taraf et aldım. Kasırga az kazandırır. Sen sinin. Sen de sinin. Kasırga istiyorum. kim sinin. Bütün şeyler. Ben de saniyede bir milyon kazanacağım. Mesela saniyede... Diron yok. Şiron. Bu kadar da Diron. ne diyorsun? Şiron. Diyorsun koymayacak. Önünden Oğlan ne bu koymadı çok. Bu da sniper. Oh, adamın evine. Kamera yeniyor bu da sniper. Hadi evin içinde ne oldu? Ama sağ ol lan? Bu da o kadar hızlı. Hadi git. Ama acaba ne şey deneyeceğim. Kesme zırhımı. Vaxt mı ceza alsın. Ümit. Ben sen ne oluyor? çıktı. Ay, Can ümitle ne oluyor? Dur canım, bir şey deneyeceğiz. Cazdırma için. Nasıl oldu? Ay, tamam. Hop, hırsızlık Hop, den den, dın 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 Evet, evet. Aha, burada geçen maşın var. tam sen değil. Koymadım, bir daha yiyeyim. Buraya bir de atmayalım. Atma, maşın var. Götüreceği, ay mı? Tamam. bitti. Bir. Bir de onlar şuna bir.

Ben de Bu çok düzlük edecek. Bu şeydi. Yatma insan. yatma. Dur, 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 dur. Boxing, oh, box. Bu no. bir de Aslında stil bunu bir Ama, or, or Sabi, de Ama ne olur, olur, ne olur, ne olur, de olur, ne yatmışsın? Aha adam gerdi, gitti şimdi gitti. Nasıl ben de son anda kapattım 100 saniyelik. Evet. Bu sana tatlı etmiyor ne var? Evet. Ha bu sana da bizi mezbiliyor. Tatlı etti kırma olur. kırma olur. Ne oldu? Qaç. Qaç. Sən yenə rahat oynamırıq. Vaxtım yandı. Sən insansan? Mənim 30 saniyəm var. Mən 30 saniyəyə ilə hər şey edə bilərdim. Qaç maşından ola bilərdim. Qaç keçir ağ oradan. Qaç qıra. Sən yox. Çəkə pranta vicidə. Ay bu qatda keçdi. İndi açıq da. Gözde kaş arasında her şey oldu. Bu bitti. Vay be. Ve bunu da aldıktan sonra rebit atabilirsin Mütbe. Müt, bir şey denemek istedim. Bir de değersiz maşın al. Gittiğinde efsane bir aldı yüzü. Ooo yani. Tabii ben onu çaldım sonra da sen rebit at. Bakın ne olacak. Zula zəngli çağır, zəngli. Dan. Ümmə, evət, səndən maşını almaq üçün gəlirəm. Ay, bir də ata bilərsən də, at. A, maşın. O səni götürərəm. Nə tam aç bir dan şeyi. Aç dostluğu. Aç dostluğu. Aç dostluğu. İstədi. Gəl, oxuydu həm də. Nasıl baktı kaldı nasıl? Maşın. Merhaba, ben Vahit. Biri. Müthiş en baştan başta. Atma şunun geldiği yok, gelmeyip. Oğlan sen. Nasıl? Gel. Senin için hiç tanımayacağım. Ümit gel. Hangi maşınlara uğurlu diyeyim? Şiron getirir. Evet maşın bana da mı? Ne

Tamam, əcəl getməzdən əvvəl sənə bir şey deyəcəm. Ümət ara. Tank. O! Üsünü oh. oh. zərlə bağlanacaqdı. Tez, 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 tez bağladım. Bağladım, simanla bağladım. Tanımadığım yerdən mənə. Hmm, nə mə, nə mə, nə mə. Atmadım onu. At. Açıq deyil, açıq deyil. Oh, bu sebebi Çal çal çal. Ola çal sen. De de çal bir tane. Hop lak. De sağlık ben vurayım gol. Ney marjali ne? Gel gel. Sabi. Onun sadece masada. Bırak. Nick Zorn var Ben oh. vuran mı lan ben? Sen oh. bir de çadırın çağırdım. Akma! Dur, onu da Sadece Buradan da. Je gaat het zo dan maar weer. Ah, die het weeg. Wiederaan. moet weer. het zo te mannen. Ja, daar heb je

Amma nə çalır? Yaxşı. Nəsə. Video çükür video bitirdiyik. Like atıb abunə Like atıb abunə olmağı unutmayın.